Merhaba arkadaşlar.
Sen video çekiyorsun diye biz bekletmek zorunda değiliz.
Bu kim?
Devam et.
Bu kim?
Kim kim ya?
Sen video çekiyorsun diye.
Biri mi konuşuyor?
Evet, biri konuştu.
Tümü, tümüden kapat.
<laughs>
Takımı yap. Takımı al.
Tamam.
Tümüyü.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Arda atla hadi artık.
Hepsini takım ol.
Merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle P U B G'nin ikinci bölümündeyiz. Videoya başlamadan önce like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada video başındaki montajı da beğendiysen like'a aban. Like'a aban. Başka hiçbir şey demiyorum. Evet. Pochinki'ye gidebilirim şu an. Ya da garip bir yerlere inesim var böyle, hiç haritayı bilmediğim için. Mesela Ruins. Atlayalım madem. Şöyle hemen süzülelim. Bu arada bir arkadaşımız, zaten paylaşacağım onu. Demiş ki abi video ayarlarını aşırı yaparsan daha güzel olur, kasmaz. Ayarları birazcık oynadım, değiştirdim. Şu anlık bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama burası Ruins. Ruins ne ya? Buraya inen oluyor mu cidden? Burada ev falan yok da ondan dedim yani. E ben buranın nere neyini lootlayacağım arkadaşlar, ben onu anlamadım. Neyse şuraya inelim madem. Arada yine bir hani kasmalar falan oluyor emülatörden dolayı diye düşünüyorum. Bu neymiş? Silah yok herhalde şu an. Evet. Silah bulduk. A K M bulduk. Bir tane adam vardı orada. Onu öldürmeye gidebilirim. Tabii onda da silah yoksa hala. Mesela şöyle bir köye basınca bakamıyorum değil mi? Yok. Bakamıyorum. Bir devam edelim bakalım. Az uz bir lootum var. Daha doğrusu bir şeyim yok. Arbalet falan var. Bir bakalım, bunları da alayım ya. Belki bir işe yarar. Bakalım. Şurada kilise varmış. Bu arada kiliseye cami demişim geçen el. Onu da Turgay'ım hatırlattı sağ olsun. <laughs> Kiliseye cami demek diye. Şöyle bir bakayım hemen. Burada bir şey yok gibi. Bir bakalım. Daha burada ne toplayabilirim? Şu üstte bir şey var gibi sanki ama. Sargı bezi varmış. Tamam. Bunu da aldığımıza göre Adam nerede acaba ya? Ben burada bir tane adam görmüştüm aslında. Acaba şu kilisenin içinde mi? Aha! Tamam. Easy kill oldu birazcık. Hem yakınlaşmadan vurmuş oldum. Bir bakayım neler lootlamış ya. Vay. Bayağı bir şey var ama pump falan bulmuş hep ya çocuk. Yazık olmuş. Uzaktan beni pumpla öldürmeye çalışıyor. I'ya bastık. Sargı bezi bir tane basabilirim. Sağlık çantası ne ya? Hmm. Adrenalin şırıngası. Bak bunu daha ilk kez görüyorum. Tamam. Enerji içeceği bir tane daha basayım. Tamamdır. Arbaleti değiştirmem gerekecek. Tabancayı alabiliyormuşuz ya. Üçte, üçe mi koyuyoruz peki tabancayı kaç? Dörtmüş. Keşke dörde bombayı falan koysa. Beş, beş mi bomba? Sen, inanamıyorum şu an. Şu an inanamıyorum. Yalnız bize A K M mermisi gerekecek arkadaşlar. Şurada sanki bir şeyler gördüm gibi de. Hmm. Bak iki x dürbün vardı. Ben bir yatacağım şuraya bir. Ee, iki x dürbün vardı, ona bir bakacağım. Adamdan aldık diye hatırlıyorum ama iki x dürbünü buna mı taktık cidden? Heh. Bakayım, bu daha iyi. Of, çok iyi oldu şu an var ya. Çıldırıyorum. Abi hiç kasmıyor bir de var ya, efsane ya. Böyle yerlere inip aslında oyun sonuna kadar oynamak gerekiyor. Kasmasa aslında var ya, Pochinki'ye falan da ineriz. Deli gibi de kill alırız da. Adam direkt buraya girmiş bu arada. Molotov kokteyl mi? Alalım hadi. Onları falan mesela alırken önermiyor. Hani demiyor al falan diye. Bak kasmaya başladı yine. Yakınlarda bir şey var herhalde ya. Ben bir map'e bakacağım ya. Ay dışındayız. Ay ay çok pis gitti ya. Az önce çok deli kastı.
Böyle bu tarafa doğru koşacağım. Alanın dışında kalırsak o kasmayı düşünemiyorum dahi. Bir bakayım. Tamam, güzel. Bu arada Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan da güzel postlar paylaşıyorum. Tabi abone olursanız da benim için çok değerli. Yani YouTube hesabıma. Videoların beğenisi aşırı düşük yani. Ondan dolayı bir destek istiyorum sizden. Abone sayım zaten aynı. Değiştiği ettiği yok. Birazcık destek verirseniz daha da bu beni heyecanlandıracak ve videolar daha sık gelmeye başlayacak. Güzel olur yani. Evet. Şimdi şuraya da bir çıkarsam. Hadi lan. Oğlum hadi lo. Evet, tamam. Bakayım. Şurada şu tarafta bir adam olabilir. Belki de yoktur tabi de. Alan dışında kal kaldığım zaman tek korkum arkalanmak. Yani arkadan bir adım geliyor olması çok olası. Bak bura, buraya girilmemiş mesela. Bir bakayım, güzel. Değiştirebildik bir şeyleri. Bak buraya girmemişler. Ben gireyim madem. Baba. İlk yardım kitini bulduk. Çok güzel. Sanırım başka bir şey yok ama. Ay. Bir anda geldi lan üstüme.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Lan kapan. A K M'si falan varmış. Elinde silah tutmadan koşuyor. Manyak mıdır nedir? Bana free'den şey getirdi. Belki de konuştu ama bende mikrofon falan her şey kapalı. Hoparlör. Duymak istemiyorum çünkü. Sebebini göstereceğim size. Hatta buraya koyarım onu. <laughs> Oyunu ilk başlamaya, yani oynamaya başladığım zaman bir tık bir sıkıntı yaşadık. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Sen video çekiyorsun diye biz bekletmek zorunda değiliz.
Bu kim?
Devam et.
Bu kim?
Kim kim ya?
Sen video çekiyorsun diye evet biri konuştu.
Biri mi konuşuyor? Tümü, tümüden kapat.
<laughs>
Takımı yap. Takımı al.
Tamam.
Tümüyü.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Arda atla hadi artık.
Hepsini takım olsun.
Bir arkadaşla, o da buraya gelmiştir herhalde. Şu an o video.
Evet, koşuyoruz ama nereye bakalım? Biraz alanın dışında gibi hissediyorum kendimi hala. Ondan böyle devam edeceğim. Böyle mi gitsem, böyle mi gitsem? Sağ mı sol mu? Bak bak oradan sanki böyle arabayla bir şey hareket ediyor ya da ama çok uzak olduğu için işte sonradan doğuyor. Bu eve daha önce gelmiştik ya biz. Geçen oyun ben bu, bu eve gelmiştim arkadaşlar, hatır-, hatırlıyorsanız. Bu ev bizim main evimiz oldu herhalde böyle. Hep burayı görüyoruz. Bakalım neler var burada. Hmm, bu evden de M Y altmış iki Arbaleti değiştireyim artık ben. Arbalet değiştireyim. Ya da şöyle yapalım. İkisi aynı mermi olmasın. Çünkü o zaman A K M'nin mermisinden gidecek. Oba, şöyle yaptık mı? Bir bakalım. Yine bu evdeyiz arkadaşlar. Evet, daha nereye kapanacak acaba? Red Zone'un olduğu bölgelere kapanabilir bence ya. Bak oradan bir adam geliyor. Görüyorsunuz şu an. Yat bakayım oğlum. Ee? Allah Allah. Çocuk bir ölmedi ya. Bana doğru koşturuyor <laughs> resmen, gördünüz. Ama onu lootlayalım. Çok ateş ettim ama. Cidden. A K M sekiyor herhalde ya. Ya da bana mı öyle geliyor? Oyunda sekme falan yok dedi Arda ama. Kardeşim yani. Ay! Çok kötü yakalandık. Çok kötü yakalandık. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Evet, ikinci oyunumuza geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like'a ihtiyacım var. Çok çok çok. Size ihtiyacım var. Başka kimseye ihtiyacım yok şu an. Evet. Like dilendiysek şöyle Gatka'ya doğru gidelim ya.
Değil mi? Gatka mantıklı olabilir şu an. Hem oraya atlarız ya, sıkıntı değil. Şöyle bir yapalım. Ha. Sağ taraftan zaten küçük map'ten de görüyorsunuz. İnmeyi de öğrendiğime göre ben bence P U B G'de bir şeyleri çözerim de. Neyse bakalım. Az önce birazcık unlucky oldu ölmem. O adamı lootlamaya gitmeyecektim direkt. Bence birazcık böyle bir inceleseydim sağ solu, o zaman halledebilirdik ya. Tam direkt ağanın üzerine ineceğim. Ya da şurada daha çok loot olur. Beyler, bayanlar. Buraya inemiyorum. Bayağı uzak kaçtı sanırım orası ya. Ha, benden önce <laughs> birisi inip şurada şuraya şey yapıyormuş. Loot'unu yapıp vuruyormuş beni. Komik olurdu. Genelde Fortnite'te karşılaştığım olaylar bunlar. Ondan dolayı bekliyorum yani. Ha, sıkıntı yok şimdilik. P U B G o kadar şey değilmiş. Evet. Polis yeleği diyor. Benim yeleğim var mı? Kaçıncı seviye? Aynıymış. Atlayabiliriz. Bir evde e, birinci seviye bir polis yeleği varsa ikinci seviye bir şey çıkmıyor herhalde. Yani şu ana kadar oyunda gördüklerim bunlar. Şuraya da girelim hadi. Hadi Desert Eagle alalım. dörttenmiş bu arada. Onu da öğrenmiş oldum. O iki x dürbünü aldık. Bu ne? Scar. Geç. Scar'ı almayacağım. Burada gerçekten Scar güzel değil. Sis bulutu oluşturur diyor. Sis bombası. Al sis bombasını abi. O zaman. Hadi bunu da alalım. Tamam. Şuraya doğru koşalım bakalım. Burada adam yok zaten. iki x'i M dörde takmış sanırım. Az önceki adamı görene kadar bu arada adam beni delik deşik etti zaten. Sanırım bir göz doktoruna gitmem gerekecek. M yedi yüz altmış iki diyor. Hmm, başka bir şey yok herhalde burada. Burada bir şey var mı? Güzel. Hatta bombayı da alalım. Bu arada Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü Instagram hesabından bir şeyler paylaşıyorum ve ben biliyorum onun nerede olduğunu ya.
Hı hı. Sanırım iki kişi var. Aynen. Şu bir. Şu iki. Birazcık kilini çalmış gibi olduk ama. Aa, iki. Ay. Öbür silah bu arada çok çökmüş ya. Başka bir şey yok bunda. Bir bakalım buna da. Bunda da bir şey yok. Atla gitsin. Bu, bu silah seri değilmiş bu arada herhalde. Hmm, kaskım yokmuş bak benim. Kafama bandana taktım ya, ben onu kask zannediyorum. Ya da olabilir bilmiyorum da, ama bu zarar görmüş kaskı niye ist- o- alsın ki oyun o zaman? Hiç ona dikkat etmemişiz bak. Mesela motosiklet kaskı diyor. Ağrı kesici bulduk. Ee, A K M falan bulursam bu silahla değiştireceğim. Üstündeki iki x'i al, almayı da unutmayacağım. İki tane iki x buldum zaten. Hiçbir sniper falan filan hiç oyunda yok ya. Garip. Map'e basalım. Evet. Neredeyse dışındayız. Kask bulmadan güzel bir kask bırakmayacağım. Bu arada bu silahla dolaşayım artık. Silah bayağı iyi çünkü diğerinden. Hadi artık bir, bir, bir şeyler bulalım ya. Şöyle <laughs> Desert Eagle'a taktı bu arada. Hadi oğlum atla. Heh. Bir gün böyle yerlerden atlarken tek yer miyim diye düşünüyorum böyle. Map'e basalım. Pochinki'ye doğru yol alalım. Hatta arabayı da kullanabiliriz. Böyle beni vuramazlar herhalde ya. Bu şeyde. Ne bileyim, P U B G Mobile'le birazcık. Ay. Böyle olursa vururlar ama. Bak bu, bu evi biliyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Geçen oyun adam ta buradaydı ya. Ta şuradaydı. Ta buradan görmüş yani, unlucky ya. Cidden unlucky. Onun pozisyonu daha iyiydi bu arada.
Dümdüz gidiyorum ama bırakmam gerekecek onu. Ben Pochinki'ye geldim çünkü. Bak bak. Hemen dön. Hemen. Hemen oraya dön. Bakalım adam neredeymiş. Aha. Evet. Gökhan, özür dilerim. Ama o nereye ateş ediyordu onu göremedim. Gökhancığım. Gökhancığım beni izliyorsan üzgünüm. Öyle de gösterip de ateş edilmez, böyle koskocaman ekranda yansıdı yani. Gökhan'ın vurduğu. O adama da yardım ettik sanki ha. Evet. Pusuyor bak, pusuyor bak. Bak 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 bak. Oğlum sana ben yardım ettim lan. Gir istiyorsan buraya hadi. Ölmeyeceğim bu arada. İstediğin kadar bombalat da. Neyse bir şey demiyorum ya. Ee, bu videoluk bu kadardı <laughs> arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Hayran olun, beğenin, paylaşın, abone olun, domalın.
Bay bay.
Ah.
It's running.